Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Survival Craft iki ikinci sezon birinci bölüm olacak bu. Çünkü ilk dünyamızda kural moddaydık ve öldük. Bunda da olacağız ama e, seri farklı olacak. Yani dünyası farklı olacak. İkinci sezon yazalım. Sezon. Tamam. Survivor değil. Kural olacak. Bir de seride sallayacağız gene. yetmiş sekiz, doksan iki, otuz dört, elli iki, tamam. Uydurduk. Medium olsun gene. Oluşturalım. Karakterimiz Water değil, Basil seçeceğim ben. Oluşturalım. Oluşuyor bakalım. Herhalde çölde olacağız. Tam emin değilim. He, biraz kötü yerinde doğduk ya. Ee, soğuk bir yer. Benim şansıma da soğuk yer çıktı, neyse. He, yani idare eder bir yer. Mükemmel değil. Kötü hatta biraz. Çabuk odun toplamamız lazım. Bir de dikkatli olmamız lazım çünkü soğuktayız yani. Bir, iki de ayı olacak ama bu iyi bir şey gene de. Ee, biraz sıkıntı ama ya gene. Tahta zırh yapardık. Gene kendimizi savunurduk. Bunlardan da toplayayım ben. Bu konutlardan özel. Şunu öldüreceğim mecbur. Tek yemek bu bir de. Bir diğeri de şey işte. Domuz her neyse. Onu öldürürüz ama bize tahta lazım acayip hem de. Nerede yaşayacağım onu bilemiyorum. Herhalde ev yaparım. Tahtadan. Ya da topraktan da olabilir aslında. Ama donuyoruz. Aa, oran geyikleri işimi görür benim. İyi iş görürler onlar. Bir de benim hemen bir sığınak gibi bir yer açmam lazım. Herhalde buralar. Aa, bakın Vatos. Bu bizi öldürebilir. Naya girdim. Donduk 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 öldük mü? Hayır. Donduk donduk. Hayır. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Tamam tamam. Tamam, yaklaşmayayım o kadar.
Bir de burası soğuk olacak ya. Ekime nasıl girerim? Girerim de. Benim ko- hmm. Büyük ihtimal daha çok avlanmaya geçeriz ya da maden aramaya gitmeyelim bence, sıkıntılı. Girmem ben. Çünkü riskli acayip. O zaman biraz avlanırız. Ayı lan işte şey yaparız. Bir de bot yaparım ben. Çünkü şey işte bot yapıp şey yaparım. Yani o dünyamız ölüm, sinir oldum ben. Acaba bu dünyada öleceğiz mi? Ama sıkıntı baş kötü oldu ya bura. Bir de yemek acilen bulmam lazım. Tamam, çekiç yapayım. Niye elle kırmaya çalışıyorum? Sopayla her neyse. Şimdi benim hemen taş toplamam lazım. Level ikide olmaya çalışmam lazım. Bölüm arkası az oynarım herhalde. Zor olma ya. Kötü yerde baş. Çöl daha iyiydi. Aslında orası da iyi yani. Mükemmel değildi. Şunu yap. Şunu yap. Çabuk yap hadi hadi hadi. Donacağım yoksa. Donuyoruz ya. Çok kötü yerdeyiz. Hep bu. De hasta olabiliriz. Onun için hep ateş yakacağız. Odun sıkıntısı hep olacak yani. Yani keşif yapma biraz sıkıntı olacak. Çünkü ayı postumuz yok. Hemen donuyoruz yani. Benim o ayıyı öldürmem lazım ama burada yaşayacağız artık. Yani ev yapmaya girmeyelim bence de. Girmeyeceğim. Pek istemiyorum. Riskli. Burada kalırız. Burayı ev düzenleriz falan. Hatta tavanı da yükseltirim. Ya da zemini alçaklaştırırım. Öyle de olabilir. Yani bir şeyle düşerim. Boyarım ya da ne bileyim. Zemini tahta yaparız herhalde. Hem bir fırın yapayım hemen. Avlanayım hemen. Ayıyı gördüm o. Oradaki rengeklerini avlarım. Hem bir de kapı yapalım. İçerisi soğumasın.
Şöyle. Bakalım. Evet, iyi burası. Kılıcımızı da alalım da ölmeyelim. Eğer kuş avlayamazsak rengeyi falan alırız. Çünkü onlar kolay ölüyor. Ama şu büyük olanlar biraz zor. Ama domuz avlayabiliriz. Tamam hadi. Gel gel. Bir de burada nasıl şey yapacağız ya? Kaya tuzu bulamayız ama ya. Neyse. O zaman çabuk şu rengeyi de avlayacağım ama şu kuşu da avlayacağım ben ya. Bir, iki de ateş yak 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 çabuk. Üşüyüp hasta olacağız yoksa. Olmam sıkıntı benim için. Tamam. Hayır ya. Kargayı yakalayacaktım ya da kunduzu her neyse. Ama onu öldürmem, yemem lazım. Yemedik neyse. Yapacak bir şey yok. Elimiz acı herhalde. Etimiz oldu en azından. Yani bu da bir şey. Bir, iki de ölüyoruz. Oh. Yak şunları. Şunu da yak. Heh. Şöyle ya. Yapacağımız zaman yapalım da. İlk bölüm biraz avlanırız. İkinci bölüme bakır aramaya geçelim en iyisi. Yani bakır arama bulmamız şart yani. Acaba bir dahaki üçüncü sezonumuzda ne olur? Herhalde yapmayabilirim belki. Daha sonra yaparım ama bu sezona başlayalım dedim. Başladım işte. Yanıyorum yanıyorum. E, yedim zaten de.
He he sıcak sıcak. İyi lan. Be, buz gibi yerde şimdi de so sıcak diyorsun. Önce donuyorsun. Şimdi de pişiyorsun. Pişman herif.
Ama şimdi güzel olmadı demeyin.
Şöyle.
Ne kötü çıkar.
Ee, ne yapsam ki ya? Ulan meşale yapmadım ya don. Böyle ya. Hasta olmamak için şey yapacağım. Hasta olursam baş bela ya. Şöyle ne yap? Ki daha da büyüsün. Şimdi uyuyalım. Bir on beş dakikalık yapalım videoyu. Çok uzatmayalım. Ha, uyuyayım hemen. Ee, arkadaşlar öyle. He, uyanınca bir avlanalım, ardından şey yapalım. Üçüncü bölüme biraz daha avlanmayı düşünüyorum. Ya da ikinci bölüm gene avlanırız. Et bulmamız gerekiyor yani. Mesela ayı alırız. Üçüncü bölüm madenine daha mantıklı. Yani. He, ama şimdi bakır alayım da üçüncü bölüm bayağı bir maden arayalım. Dördüncü bölüme de tüfek falan yaparız ya. Yani iş ya kardeşim bu ne ya? Ne çıkıyor ne? Donduk donduk. Uyu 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 uyu. Uyu. Artık beşinci bölümden tarıma mı geçsem ne etsem bilemiyorum. Dördüncü bölüm ne yapacağız lan hakikaten ya. Ev mi yapsak? Ama ölürüz kesin. Ben ev yapmaya girmeyeceğim ya. Herhalde dördüncü bölüm burayı bir eve çeviririm. Tamamen bir ev hem de. He, sabah oldu ve iyiyiz. Isımız da iyi. Ama odunumuz bitti. Odun toplayacağız. Ha ha Minecraft. Senden iyi oyun var mı? Sen gel gel. Arkana kaçacaksın de biliyorum. Hem bizon da var orada. İkinizi de öldürürüm. Easy. Gel sen de sıra. Hem senden kürk de çıkar. Ama ölmedi sen. Ağzından burnumu dağıttın, gel gel.
Hayır. Odun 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 odun. Çabuk çabuk çabuk. Donma donma sakın donma. He. Tamam. Orada bir tane daha bizon var, iyi. O zaman ilk yapmayı düş yapacağım şey şapka yapmayı düşünüyorum ya. Ne bileyim. İkinci bölüme herhalde Türk set çekmeye çalışalım. Yani şuraya sopa yapalım da. Şundan yapalım. Ve bir tane kılıç yapalım. Yani şöyle. Şimdilik. Yani şunu yap unuttuk. Şöyle. Ha, şöyle yap. Üşümeyelim. Biraz daha iyi yani ya. He, bir de pamuktan yaparsak uf uf. Ne iyi olur. Hem o zamana kadar biraz cam toplayalım. Beş tane falan. Şöyle. Hızlıca toplayalım. Bu dünya kötü ya biraz. Neyse. Kalabildiğimiz kadar kalırız. Sonra yarın da bir, bir video çekelim herhalde. Yani. He, şurada işte evim. Şurayı da yıkacağım şu ağacı. Yıkacağım artık. Keseceğim. İkinci bölüme. Hemen şöyle. Üşümüyorum. İyi yani. Tabii iki tanesini kömür yapalım. İki tane bir kömür yapalım. Dört, iki tane daha yapalım. İki tane yapalım. Hem bir tane de sandık yapacağım ya. Yani, yani sandığa da ihtiyacım olur. Hem bir tanesiyle de su sopa yapalım.
Şöyle he. Bir, iki. Ardından şunları önce pişsin. Şunları pişirelim. Fırın yapmayı düşünüyorum ya. Tamam. İkinci bölüme kadar et sıkıntısı çekmem. Ben iki fırın yapmayı düşünüyorum ama. Hem yatarken de ısınırız biraz. Bir de bana kömür gerekecek ya. Bol bol odun kömürü lazım olacak bana. Şöyle he.
Ateşle oynama.
Tamam.
Ateşle oynama. Ateşle oynama.
Pişmişlere kum. Kum pişirelim yani. Kumumuz da piş. Bir tane oldu bile. Hatta ben biraz bakır arayışına bir geçelim ya. Tamam. Uf, pişmiş bile. Şöyle. Şuraya da bir kapı takalım ya. Sandık da gerekecek ya bana. Heh. Şöyle değil de. Böyle yapalım ki daha Heh. Daha sömüreyim. Evet. Tamam, şunlar da pişsin.
Neyse. Bu benim hikayem, bu benim meseleim.
Cam yapalım ki. Hı. Hmm. İki tane şey yapalım. Sandık yapalım. İki tane mi yapsam, bir tane yapalım. Fırın tak yapalım. Evet arkadaşlar. Bugün bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma ama abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.